Peki birazcık bakayım şöyle. Ee, Nedim. Tükendi naktı ömrüm, Seyfettin Sucu hiçbir yerde yok. İsmi de bu videonun. Bakalım hiçbir yerde yok mu? Hakikaten olmayabilir. Hmm. Hakikaten bayağı İbrahim Tatlıses'in okuduğu stili ne kadar andırıyor değil mi? Daha doğrusu İbrahim Tatlıses'in e, örnek aldığı vokallerden biriydi. Bildiğim kadarıyla Seyfettin Sucu. Bu mesela bunları böyle falset kullanması çok güzel. Tenor. Ha.
Tükendi naht ömrüm, bir de sermayem bir ah kaldı yaman.
Kapalı ağız okuyor ama çok.
Aman aman.
Ha.
Ne vaslı
<laughs> O bu ne?
ne vaslını arzı dilde, ne yaremde bir nigah kaldı yaman.
Yaratıcı okuma ya. Oh.
Aman.
Ay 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 ay. Ben neye bayıldığımı söyleyeyim de. Şimdi bu tabii bu uzun havanın bir stili var. Bilinen bir stili var. Onun tamamen dışında bir de böyle çok ilginç böyle Arap Arap nameler de girmiş içine. İşte değişik yani bir yoruma dönüşmüş. Ama tabii yorumu yaptığınız zaman bir de yedirmek var ya. Dinleyicide de haz vermek var. Ben çok keyif aldım. Bazısı da yapışık duruyor abi. Böyle sanki üstüne şap diye yapıştırmışlar gibi. O çok güzel.
Ne vaslını arzı dilde,
Ama çok kapalı ağız. Hep kapalı ağız.
ne yaremde
Ama mikrofon yok ortamda. Bir de öyle bir delilik var. Çok garip ya.
bir nigah kaldı yaman.
Fakat dikkat edin, içeride çıt yok ha. Bakın.
Aman
Böyle bir restorana benziyor, büyük bir yere benziyor ama bir tane çatal sesi yok. Budur abi. Müzik böyle dinlenir. Oradaki olan herkes müthiş insanlarmış.
aman.
Bakın. Hiçbir şey yok. Tar gibi çalıyor bağlamayı. Bu neresi bu? Ne? Nerede yapılmış şu kayıt ya? Bağlama da bir farklı çalıyor yani. Şanlıurfalı Seyfettin Sucu, Abdurrahman Kepekçi, İbrahim Tatlıses, e, Kadri Sema Üstadlar. Telif hakkı bana aittir. YouTube'a tekrardan atılamaz.
İbrahim Halil Kaya yüklemiş. İbrahim Bey, biz video yaptıktan sonra gidip bize telif atmazsınız inşallah. Öyle bir şey varsa bana lütfen mail atın. Yani ben kaldırayım videoyu. Yani size ayıp olmasın.
Derunun, derunun derdini Lokmana, tabiba, hakime, doktora gösterdim.
Bu bambaşka bir şey ama bu ya. Bildiğimiz tükendiğin aklı ömrüm değil bu. Bambaşka bir okumuş bu.
Her kime gösterdimse bana dediler eyvah, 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 eyvah.
Baksana başka bir uzun hava gibi okuyor çünkü.
Bu derdin def'ine çare hakiki bir ilah kaldı yaman. Aman, aman. Ne kara günler,
Burada yalnız boğazına basarak çıkardı.
ne kara günlerde beni doğurdu dertli anam. Tutuldu şemsi baktım, gonca güllerim kurudu, sipsiyah kaldı yaman.
Ama çok güzel bir okuyuş. Ya her ne olursa olsun o duygu o kadar sahici ki yani bambaşka bir his taşıyor ortamda. Ya da buz gibi olmuş ortam, baksanıza ya. Yani böyle be yapan hiç kimse yok hiç. Çok acayip bir dinleme adabı varmış ortamda.
Aman.
Bakın bakın hiç çıt hareket yok.
Ne anamdan, ne babamdan, ne cinsimden, ne cibletimden
Mikrofonsuz. Üf, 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 üf. Böyle bir duygu yok ya. İbrahim Tatlıses kadar tiz açılan o yukarıdaki sesler yok. Zaten tekniğinden o yukarısı kapattığı gözüküyor ama duygu böyle bir şey yok ya. Bambaşka bir ifadesi var. Buz gibi ortam dedim ya.
bana dünya malı olarak bir şey kalmadı.
Üf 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 üf.
Sırtımda yırtık bir gömlek, ayağımda yamalıklı bir potin.
Üf üf üf. Bu ne böyle?
O da bana ömürlük kaldı yaman.
Aman inanılmaz ya.
Aman aman. Öyle serbestem ki idrak etmezem dünya nedir. Ben kimem, saki olan kimdir?
Divan gibi olmuş bu yalnız. Bambaşka bir şey yapmış.
Meyus sehpanedir. Hey hey hey. Hey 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 hey.
Tizler de kısık.
Yalan dünya.
Masa, masada buz gibi final.
Kendi.
Yani müthiş müthiş. Yani izleyici bakar mısınız şu ortama? Bakın. Ya çok da iyi gözükmüyor ama yani hiç çıt oynamamış. Hakikaten adap ya. Çok acayip. Evet, bu kaydı yüklediğiniz için teşekkür ederiz size. Gerçekten çok orijinal, çok değişik bir kayıt. Dediğim gibi telif atarsanız bana haber verin de. Önce ne olur. Ondan sonra istiyorsanız kaldırırım ama çok güzel bir video gerçekten. Ee, bilmiyorum, Seyfettin Sucu'nun belki de en böyle ne kadar acayip bir okuma, buz gibi ya gerçekten. Altta da yorumlar var. Tabii vefat etmiş bir şarkıcı. Allah rahmet eylesin. Urfalı. Püf, çok acayip, çok. Duygusu böyle buz gibi geçiyor size.